Herkese merhaba. Bugün size Turkish Boy ve biz bugün size e, bir tane hesap vereceğim. Böyle güzel bir hesap. İnşallah beğenirsiniz. Hesabı e, çok iyi olmayanlara böyle altı binlik bir hesap vereceğim. altı bin yüz doksan beş kupalık. Böyle Spike var, Gale var, Volt var, General Ga e, durun Türkçe yapmam lazım. Neyse. Burada her şey var. Griff'i var, Max'ı var. Bayağı çok karakteri var. Ve ben onun e, şey veririm. Siz bana abone olup yorumlara atıp ve like atana ona bu hesabı vereceğim isteyenler. Ha, bu arada Gmail'ını vereyim ben size diyeceğim ben. Gmail B B C. Al, ben çıktı Brawl Stars yanlış gideceğim. Gmail'ını size çabucak vereyim. Ee, İnşallah beğenirsiniz bu hesabı. Yani bana göre çok güzel. Gmail'ı Ejder diye. Ya. Durun. Çabucak göstereceğim size Gmail'ı. Ya da yorumlarda ben size atarım. Hmm. Ee, Gmail. Ya bir dur. Bir dur sen de. Brawl Stars çıkıp gir ya. Böyle bir şey mi olur ya? Gir lan şerefsiz. <laughs> Burada da bizim neyse. Ben size yorumlarda atarım. Ee, yorumlarda atarım Gmail'ını, her şeyini de, şifresini de. Bu hesaba girip oynayabilirsiniz böyle. O Spike var. Hem de skinli. Sakura Spike'ı da var. Mış skinlere bakalım mı ya? Hmm. Spike'da var. Sonra Max'te yok. Grom'da yok. Griff'te yok. Frank'te yok. Jackie'de yok. Oo, sen de bayağı. Bu da beleş. Beleş. Mega kutu Daryl. Lan skinin hiç yok mu senin ya? Ee, o, o, bu da sayılmıyor. Bakalım, bakalım. Bakalım. Aha, bu oda var mı? Yok. Dynamike'da beleş Dynamike. Dynamike. Sonra da Jesse. Jesse'de de yok. Burada da yok. Colt. Colt'ta sadece bir tane skin'i var.
Böyle böyle işte. Gördüğünüz gibi. Ama Sakura Spike'ın olması çok iyi çünkü bayağı pahalı Sakura Spike. altmış iken falan. Ve yorumlara yazın. Bana verin, bana verin bu hesabı. O hesabı size veririm. Hoşçakalın.